Evet, şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz. Sevgili seyirciler, Türkistan'dan gelişmelerle devam edeceğiz. İlk durağımız Kazakistan. Kazakistan'da 2022 yılında yaşanan Ocak olaylarının üzerinden 3 yıl geçti. Ülkede gaz fiyatlarındaki ani artışla başlayan Ocak olayları hükümetin değişimine ve yeni reformların uygulanmasına kapı aralamıştı. Şimdi Astana'ya gidelim. Muhabir arkadaşımız bizi bekliyor Astana'da, Caner Salıbay. Hem o Ocak olaylarının yıl dönümünde neler yaşanıyor Kazakistan'da, ona ilişkin ayrıntıları hem de ülke gündeminden notlar alalım senden.
Evet Coşkun Özen, 2 Ocak 2022 yılında Kazakistan'da Ocak olayları başladı. İlk önce ülkenin batısında sıvılaştırılmış petrol gazına yapılan zam ve ülkedeki sosyoekonomik durumunun kötüleşmesi nedeniyle başlayan ayaklamalar ülke genelinde devamını buldu. Ve ayaklamaların en büyüğü ve çatışmaların yer aldığı Almatı şehrinde de polis araçlarını ateşe veren ve devlet binalarına giren protestoculara güvenlik güçleri ses bombası ile müdahale etti. Olaylardan ardından Kazakistan hükümeti istifa etti ve ülke genelinde olağanüstü hal ilan etti. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev de halka seslenerek durumun daha yeni iyiye gitmesi için yeni reform paketlerinin hayata geçirileceğini de açıklamıştı. Olaylarda resmi verilere göre meydana gelen olaylar sonucunda 19'u kolluk kuvvetleri ve asker olmak üzere 238 kişi hayatını kaybetti. 169 kişi de hapis cezası verildi. Onların içinde Kazakistan Ulusal Güvenlik Komitesi Başkanı Karim Masimov 18 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Kazakistan eski Savunma Bakanı Murat Bektanov da 12 yıl hapis cezasını aldı. Kazakistan Başsavcılığı tarafından yapılan açıklamada 160 kişiye hapis cezasını verildiği, onların çoğunun da hırsızlık ve silah kaçaklığı ile suçlandığı da açıklandı. O günden bu yana Kazakistan'da yeni reform paketleri ve yeni projeler uygulanmaya devam ediyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Ocak olaylarından sonra Jaňa Kazakistan, Yeni Kazakistan reform paketini açtı ve bu yönde Kazakistan'da çalışmalar devam ediyor. Olaylarla ilgili de Kasım-Jomart Tokayev bu yılda Ana Dili gazetesine verdiği röportajda bir demeç vererek Ocak olaylarını hatırladı ve Ocak olaylarının Kazakistan'ın bağımsızlığından bu yana karşı karşıya geldiği en büyük zorluklardan biri olduğunu da kaydetti. Başsavcılık bugüne kadar Ocak olayları ilgili bazı soruşturmalarını devam ettiriyor. Öte yandan Kazakistan Dışişleri Bakanı Murat Nurtleuov Türk Yatırım Fonu işbirliği konusunu görüştü. Kazakistan Başbakan Yardımcısı Ve Dışişleri Bakanı olan Murat Nurtleuov, Türk Yatırım Fonu Başkanı Bagdat Amreyev ile görüştü. Görüşme sırasında projelerin genişletilmesi, altyapı ve ekonomik bağların güçlendirilmesi konusu masaya yatırıldı. Ayrıca 2025 yılında yapılacak projeler de gözden geçirildi. Murat Nurtleuov görüşmede yaptığı konuşmasında Türk Devletleri Teşkilatı çerçevesinde yapılacak projelerin Kazakistan için de çok önemli olduğuna dikkat çekti. Öte yandan bu yıl Kazakistan'da rekor seviyede Kazakistan vatandaşları pasaport aldı. 2024 yılının son verilerine göre yaklaşık 1,5 milyon kişiye Kazakistan pasaportunun verildiği açıklandı. Kazakistan'ın pasaport alan vatandaşların en gencinin 10 günlük, en yaşlının da 109 yaşında olduğu açıklandı. Kazakistan İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada da Kazakistan'da ülke dışında resmi belgesiz bulunan 70 vatandaşın da belgelerinin tamamlandıktan sonra ülkeye döndüğü de açıklandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkürler Caner Salıbay. Kazakistan'dan aldık notları.